Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yetmiş üçüncü Mektup. Amelini az görmek. Vuslat nimetine erdiğinizi müjdeleyen bir rüyanın tarafınızdan görüldüğünü bildirmiştiniz. Cenab-ı Hak da sizi müjdelesin. Bu gerçekten büyük bir müjdedir. Fakir kardeşinizin de bu hususta bir hatırası akla geliyor. Artık bunun er veya geç ne zaman olacağını Allah bilir. Hayır ve iyiliğin her türlüsü Cenab-ı Hakk'ın seçip tercih ettiği şeylerdedir. Bey Hazretlerinin icazet-namesinden sevinç ve memnuniyet duyulduğu açıklanmıştı. Bu yüzden Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Demek ki fakirane duygu ve düşüncemiz bir yanlışlığa düşmemiştir. Bunun içinde elhamdülillah yüce zatınızın az bir amel karşılığında lütfedildiğini zannettiğiniz pek çok manevi feyiz ve bereket içerir de üçüncü defa elhamdülillah derim. O azıcık amelde olmasa büsbütün hayrette kalacağımız açıkça anlaşılır. Çünkü bu fakir kardeşiniz bir ameli olduğuna asla inanmıyor. Sade bir namaz kılıyor. Ancak onun da alışılmış bir adetin gereği mi, yoksa çevredeki insanların diline düşüp kınanması korkusundan mı yapıyor, nedir, bilemiyorum. Yalnız Allah rızası için olduğuna hiç inanmıyorum. Nefsin hile ve aldatmacalarından emin olamıyorum. Cenab-ı Hak cümlemize hakiki imanı ihsan buyursun. İmanın dış yüzü ve kabuğu içinde bırakmasın. Amin. Mevlana buyurmuştunuz. Zamanın İbni Rabbanisi olmuşsunuz. Cenab-ı Hak yüce zatınızı Hace Muhammed Masum yapsın da bu fakir kardeşinize de ne yaparsa yapsın. Bununla beraber o pek kerim, pek rahimdir. İhtimal kusurlarımı ya geçmiş büyüklerimden ya da gelecek neslimizden büyük bir zata bağışlar. Bu Allah'a güç değildir. Hacı Asım Bey kardeşimize bağışlasaydı fevkalade memnun olurdum.